Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Afganistan'da camiye saldırı, 18 ölü, 23 yaralı. Afganistan'ın Herat kentinde Gazergah Camii'nde cuma namazı sırasında patlama meydana gelmişti. Herat Valisi Sözcüsü Hamidullah, patlamada 18 kişinin hayatını kaybettiği, 23 kişinin yaralandığı bildirdi. Hamidullah patlamanın bir canlı bomba tarafından gerçekleştirildiğini söyleyerek cami imamı Mujib Rahman Ensari'nin ölüm haberini doğruladı. Hayatını kaybedenler arasında Taliban öncesi dönemde de Taliban'a yönelik sık sık destek açıklamalarıyla gündeme gelen din adamı Mavlavi Mujibur Rahman Ansari de var. Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit saldırının ardından yaptığı açıklamada, ülkenin cesur ve din alimi Mavlavi Mujibur Rahman Ansari'nin cuma namazını kılarken din düşmanlarının korkakça saldırısı sonucu şehit olması talihsiz bir durumdur. Afganistan İslam Emirliği bu konudaki derin üzüntüsünü dile getirmekte ve bu büyük suçu işleyenlerin cezalandırılmasını istemektedir, dedi. Saldırı ise terör örgütü DAEŞ üstlenmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.